Atış ekibi ve atış poligonu emir ve görüşlerinize hazırdır Sayın Müdürüm. Arz ederim.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Merhaba arkadaşlar.
Sağ ol.
Nasılsınız?
Sağ ol.
Sizler de sağ olun. Buyurun.
Ama şey var ya, direkt optik onu gösteriyor ya. Ne yapıyor?
Onu oynatamıyoruz herhalde.
Sanırım 5-6 tane de diğer ilçe binalarının projelerini yapma aşamasındayız. Onları yatırım programlarına aldık. İl Emniyet Müdürlüğü binamızın bütün şeyleri geçti. Prosedürlerini geçtik, açtık. Şu anda ihale aşamasındayız. 26 bin metrekare kapalı alan olacak. Maltepe'de ve E5'in kenarında olacak. Güzel bir lokasyon olduğunu düşünüyoruz. Onun dışında Akyazı, Hendek, Kaynarca, Karapürçek ve Karasu'nun binaları bitmek üzere. Az önce sunumda gördüğümüz şekliyle. Tabii alet işler el övünür diye bir atasözümüz var. Eğer binanız, araç gereciniz, moral motivasyonunuz yüksek olursa iş verimliliğiniz de yüksek olur. Biz arkadaşlara bu moral ve motivasyonu en yüksek düzeyde yaşatmaya çalışıyoruz. Tabii bu donanım ve bina da buna eklenince arkadaşlar gerçekten hak ettikleri binalara inşallah bir kısmına kavuştular, bir kısmına da çok yakın zamanda kavuşacaklar. Tesisler aynı zamanda. Araç gereçlerimiz, silahlarımız da işte ilk başta gördüğünüz gibi hep yerli ve milli silahlarımız. Bu da bize gurur veriyor. Daha çok moral ve motivasyon bize katıyor. Bunları tamamladıktan sonra da bir polisin, bir emniyet teşkilatının en önemli misyonu suçları azaltmak ama az da olsa gerçekleşen suçların da faillerini yakalamak ve o suçları aydınlatmaktır. Biz ikisinde de çok şükür bayağı yüksek hedefler belirledik ve bu hedeflerimize ulaştık. 4 sene önce Sakarya'da 100 bin kişiye düşen suç sayısı 3800'lerdeyken ve bu oranda Türkiye ortalamasının bayağı üzerindeyken şu anda hem Türkiye ortalamasının çok altında Hem de Sakarya için en gerçekçi, en ideal hedefi belirleyerek bu suç sayısına indirgemeyi başaracağımızı düşünüyorum. Bir ayımız var. 100 bin kişiye 2300 suç düşüyor. Bunu 2500 yapmak. Belki biraz aşsa da yani Sakarya hep hedefini 100 bin kişiye 2500 suç düşecek şekilde stabil hale getirebilirse bu ideal bir iş olur. Bu hedef de ideal, çalışma da ideal olur. Bizim amacımız, hedefimiz bu. Tabii diğer belki buranın konusu olmadığı için terörle mücadele faaliyetlerimiz, uyuşturucuyla mücadele faaliyetlerimiz de en başarılı bir şekilde yürümekte. Biz teknolojiyi hizmetlerimizde kullanmayı da ilke ediniyoruz. Birkaç proje geliştiriyoruz. İnşallah o projeler bize göre başarılı. Tabii başarısını alanda da kanıtlarsak Türkiye uygulaması da olabilir diye düşünüyoruz. Bir tanesi insansız kontrol noktası. Bir diğeri de drone filosu. Bu drone filosunu her ilçeye birer tane drone olacak şekilde kampanya başlattık. Bunda da bayağı bir yol aldık. Her ilçe birer tane drone aldığı takdirde 20 tane drone'umuz oluyor. 20 drone olduğunda diyelim ki düğünlerde bu dronlarda ışık sistemi, ses sistemi, alarm sistemi olacak. Çakar ışıklar bildiğimiz işte bizim polis ışıkları, sirenleri çalışacak. Aynı zamanda da sesli komut iletecek. Diyelim ki kontrolsüz konvoylar var. Düğün konvoyu, asker konvoyu. Drone'la bunları ikaz edeceğiz ve tespit edeceğiz. Diyelim ki bir olayda dronlarımızı göndereceğiz. Olayın başında eğer olayı kavradık. O olayla ilgili maddi delil elde edeceğiz. Olayın faillerini işte kovalamada, yakalamada, bulmada onlardan istifade edeceğiz. Bu dronları birbirlerine entegre edersek diyelim ki bir hafta sonu Sakarya'da 15-20 tane drone'u birden uçuracağız. Bütün düğünlere böyle şeyler, mesajlar göndereceğiz. Tabii bunlar yaparken de kesinlikle kişisel verilere, ondan sonra insan haklarına bunları saygılı bir şekilde yapacağız. Hukuk içerisinde, hukuk çerçevesinde mevzuatların bize izin verdiği ölçülerde yapacağız. Bunların da çok başarıya ulaşacağını düşünüyorum. Yani amacımız Sakarya'yı huzur adası yapmak. Çok mesafe aldığımızı düşünüyorum. İnşallah böyle de sürüp gitmesini umuyorum.
Suçun önlenmesinde de çok faktör olacağına inanıyorum dronların senin.
Tabii tabii ben de öyle düşünüyorum.
Bu seviyeyi, dereceyi daha da aşağıya çekebilir diye düşünüyorum.
Tabii inşallah. İnşallah. O şeylerde de gördüğünüz rekor düzeyde silah, araç, gereç, suç aleti yakalama sayılarımızı arkadaşlar yansıttı.
Sorularınız varsa yanıtlayabilirim.
Müdürüm, ben hemen arkadaşlar başlamadan şey soracağım. Birçok yerde görev yaptınız. Birçok yerde görev yaptınız.
Evet, evet.
Tabii ki zor olan yerler var. Zorluluk derecesinde Sakarya'nın size göre derecesi nedir?
Şimdi her ilin konumundan, nüfusundan, kültüründen kaynaklı kolaylıklar ve zorluklar var. Mesela bir doğuyla kıyasladığımızda doğuda tabii ki terör ön plana çıkıyor. Sınır bölgelerine kıyasladığımızda uyuşturucu ve göçmen kaçakçılığı ön plana çıkıyor. Yani Sakarya'nın hassasiyetini zaten hepiniz biliyorsunuz. Sakarya biraz daha böyle asayiş suçlarıyla nam salmış, işte mafyatik suçlarla nam salmış bir tecrübeye sahip. Tecrübe demeyelim, yanlış oldu. Öyle bir kültüre sahip, geçmişe sahip. Bunların farkındayız. Onlarla mücadele ediyoruz. Bizim olduğumuz dönemde mafyavari bir suç işlenmedi. Bunlarla ilgili önemli bir olay olmadı. Keza terörle mücadelede çok ayrı bir başarımız var. Onu zaman zaman toplantılarda biz dile getirmiştik. Burada ele almak istemiyorum bu konuyu. Yani asayiş suçlarında Sakarya'nın öne çıkmışlığı vardı. Biz onu bayağı bu suçları gerilere çektik.
Türkiye genelinde zor bir şehir yani.
Tabii asayişi zor bir şehir. O da toplumun kültür yapısından kaynaklanıyor.
Mozaik olmasından biraz da.
Mozaik, böyle grupların birbirlerine üstünlük yarışları, işte dinamiklik var. Burada tarım hayatı, toplumsal hayat, sosyal hayat, ekonomik hayat, sanayi hayatı çok ileri düzeyde. Dolayısıyla şehrin her alanında bir yarış var. Bu suç alanına da yansıyor.